Değerli hemşerimiz, çok kıymetli Milli Savunma Bakanım, aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri, kahraman gazilerimiz ve yakınları, değerli hemşerilerim. Ben de bütün Bayburt adına Sayın Bakanımıza, memleketimize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Bakanım.
Kahraman gazilerimiz, şehit ve gazilerimizin çok kıymetli aileleri, Sayın Valim, değerli e, misafirler ve çok kıymetli hemşehrilerim. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Baba Ocağım Yiğitler Diyarı Bayburt'ta bulunmaktan ve siz değerli hemşehrilerimle bu güzel iftar sofrasında bir araya gelmiş olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın da sizlere selamlarını iletiyorum. Bu topraklar düşman işgali altında yoksulluk ve bin bir türlü acıya maruz kalsa da sancağımızı yere düşürmeyen, Kop dağlarını düşmana dar ederek al kanıyla destanlar yazan kahramanlar yurdudur.